Değerli izleyenlerim merhabalar. Neredeyiz? Aydın Didim'deyiz. Evet. Aydın Didim'de sizleri bugün üç katlı apartmanın ikinci katında ön cephe olarak bir iki artı bir daire tanıtmaya çalışacağım. Evet, ikinci katta ön cephe iki artı bir açık mutfak bir daire tanıtmaya çalışacağım Didim'den değerli izleyenlerim. Evet, Didim üç katlıdır genel olarak. Biz ikinci katındayız. Evet, buradan çok fazla kalabalık olmayan toplam yedi daire var değerli izleyenlerim bu apartmanımızda. İkinci katında ara kat olan, orta kat olan bir dairedeyiz değerli izleyenlerim. Evet, iki artı bir açık mutfak, denize sekiz yüz metre mesafede, ön cephede bir iki artı bir daire tanıtmaya çalışacağım değerli izleyenlerim. Evet, burası holümüz, apartmanımızın giriş katı. Sol tarafımız banyo, tuvalet. Üst katta çalışıyorlar, affedersiniz ses geliyor. Şu kapımızı bir kapatalım. Evet. Kaldığımız yerden devam edelim değerli izleyenlerim. Evet, çelik kapımız, solumuzda tuvaletimiz, banyomuz, lavabolarımız gayet güzel, kullanışlı. Fiyatını söyleyeceğim değerli izleyenlerim. Beni takip etmeye, izlemeye devam edin. Sağımızda bir yatak odamız. Evet, dairemiz taşınabiliriz. Sadece ince bir temizlik kalmış. Satışa hazır. sıfır altmış dokuz kredilere uygun. Maalesef müşterimizin istediği kadar müteahhit kardeşlerimiz kredi kullandırmıyor. Bazı prodüsörlerden dolayı. Bunu ne kadar sıfır altmış dokuzdan kredi kullanabiliriz diye aklınıza soru işareti olabilir. beş yüz bin T L geçmiyor diğer izleyenler. beş yüz bin T L kullanabileceğiniz kredi geçmiyor. Algılardan, vergilerden dolayı biz emlak firmasıyız değerli izleyenlerim. Bildiğim kadarıyla Türkiye'nin hiçbir yerinde müşterimizin istediği kadar kredi hiçbir firma kullandırmıyor. Günümüzün şartları buna ait. Evet, bugün tarih itibariyle video çekim tarihimi söyleyeyim değerli izleyenlerim. Hem fiyatını söyleyeyim. on Şubat iki bin yirmi üç tarihi itibariyle iki artı bir açık mutfak dairemizin fiyatı iki milyon iki yüz bin T L değerli izleyenlerim. Evet, iki milyon iki yüz bin T L. Burası Aydın Didim, Efeler Mahallesi. Evet, bazı izleyenlerim Yorumlarında, eleştirilerinde biraz beni açıkçası biraz kırıyorlar, üzüyorlar, öyle söyleyeyim. Mal benim değil. Bak ben emlak firmasıyım. Bütün mallarımızda pazarlık olduğunu söylüyorum. Ama adam kalkıp da elli yüz bin T L para kaldırmıyorlar. Keşke kaldırsalar. bir milyonu verseler. Ben sizlerden daha fazla mutlu olurum. Bunu net olarak söyleyeyim. Evet, burası balkonumuz değerli izleyenlerim. Balkonumuz ideal. Önümüz hazine arazisi değerli izleyenlerim. Evet, iki milyon iki yüz bin T L, iki artı bir açık mutfak. Dairemizin fiyatı, müteahhit kardeşimin bana vermiş olduğu fiyat listesi. Evet, çok mu çok. Biz de istiyoruz bir milyon olsun, bir buçuk milyon olsun. Enflasyon şartları Türkiye'de malum belli. Herkes de kenardan bir parça ekmek yiyecek. Bunu da saygı duymak gerekiyor değerli izleyenlerim. Evet, beni takip etmeye devam edin değerli izleyenlerim. Bu daire olur, başka daire olur, bir artı bir olur, üç artı bir olur, dubleks olur. Beni ulaşırsanız ben sizleri bir Aydın'ın yerlisi olarak Yörükoğlu ben Yüksel Duymaz sizleri seve seve her zaman samimi bir şekilde yardımcı olmaya çalışırım. Evet, Didim'de bugün için fiyatlar bir artı birlerin fiyatları arkadaşlar bir milyon iki yüz seksen bin T L ve üzeri. bir milyon iki yüz seksen bin ile bir artı birlerin fiyatları Altınkum'da hatta üç milyon. Bak Altınkum'da üç milyon. Efeler, Cumhuriyet, Yeni Mahalle, Hisar Mahallesi gibi yerlerde bir artı birlerimizin piyasa fiyatı bir milyon iki yüz seksen ile bir milyon dört yüz bin T L arası bir artı birler. iki artı birlerin genel fiyatı arkadaşlar, piyasa olarak söylüyorum, bir milyon altı yüz elli ile Didim'de dört milyon arası iki artı bir daire fiyatları değişiyor. Bak bir milyon altı yüz ile iki, pardon dört milyon arası değişiyor. Tekrar söylüyorum. Didim genelde bir milyon altı yüz ile dört milyon arası iki artı birlerin piyasası. üç artı birlerin piyasası da iki milyon dört yüz ile altı milyon arası değişiyor genel piyasa. on Şubat iki bin yirmi üç tarihi ile genel piyasa sizlere söylüyorum. Ben her zaman arkadaşlarımıza, dostlarımıza Umurlu'da arsalardan bahsediyorum. Evet. Orada altı dairelik, sekiz dairelik, on iki dairelik bir arsa fiyatları bir artı bir fiyatından daha ucuz. Vallahi de ucuz. Ama üç yıl sonra orada gücümüz yetmeyecek. Ben her zaman diyorum, gelin arsa alın. Arsa tanıtımları yapıyorum. Ama maalesef bazı izleyicilerim bana eleştiri yapıyor. Kardeşim burası Ege bölgesi. Ege deyince dünyanın her yerden göç alan bir memleket. Ben de istiyorum yarı fiyatını. Bizim elimizde değil. Bir gayrimenkulün, bölgenin genel olarak satıcı, alıcı olarak rağbet gösterdiği bir yer, evet fiyatları tabii ki Anadolu'dan yüksek olur. Burası Ege. Lütfen bazı arkadaşlarımız Didim'de diyor daireler çok yüksek. Ucuz olsa zaten Anadolu'da, doğuda insan kalmaz ki. Herkes gelir burada oturur. Doğru mu söylüyorum? Evet, net söylüyorum. Lütfen bana kızmayın, darılmayın. Ben olan her şeyi net konuşuyorum. Benim üç beş lira para ihtiyacım vallahi yok. Benim haddinden fazla gayrimenkulüm var. Şükürler olsun. Allah sizlere de versin. Ben işkolik bir adamım. Evde kalmıyorum. Aydın, Kuşadası, Didim gibi yerlerde hem geziyorum hem çekim yapıyorum. Zamanımı böyle harcıyorum. Biz yörük olarak çalışmaya alışık insanlarız. Bizi izleyen, beni dinleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkürlerimi arz ediyorum. Lütfen beni desteklerinizi esirgemeyin. Ege'de ne gibi gayrimenkul ihtiyacınız var ise beni bir kardeşiniz olarak yedi yirmi dört saat WhatsApp, telefon üzerinden ulaşıp benden yardım alabilirsiniz. Bütçenize göre. Evet, Aydın merkezi fiyatlar daha uygun. Tabii ki burası turizm yeri olduğu için Ege'nin en ucuz daireleri, tekrar söylüyorum, Didim'de. Evet. Her şey gönlünüzce olsun. Mutlu kalın. Esenliklerle kalın değerli izleyenlerim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Herkese sevgiler, saygılar sunuyorum değerli izleyenlerim.